Karagöz Camii'nin minaresi depremde maalesef yıkılmış. Çevresi büyük hasar almış durumda. Arkadaki cami de minaresi de hasar almış. Tepesi yıkılmış. Karagöz Camii minaresi. Muhtemelen içi de bayağı hasar almış. Şu an bu durumda. Şimdi de Antep Kalesi'ne geldik. Antep Kalesi ciddi bir hasar almış. Yıllarca restorasyon çalışması yapıldı ama demek ki yeterli şekilde restorasyon yapılmamış. Ciddi bir deprem yaşadık ve Gaziantep Kalesi de bundan fena şekilde etkilenmiş. Yanda uzun yıllardır faaliyet sürdüren bir han var. Ama han yerinde duruyor fakat Gaziantep Kalesi maalesef yıkılmış. Şuradan yıkılan bir taş yuvarlanıyor, ta buraya geliyor. Buraya geliyor. Burayı kırıp camı parçalıyor. İnanılmaz bir yıkım var Antep Kalesi'nde. Evet, gördüğünüz gibi burası da çok ciddi bir hasar almış durumda. Şuralar zaten çatlamış. Oralarda yıkılmak üzere. Büyükşehir Belediyesi'nin buraya set çekmesi çok inanılmaz olmuş. Gördüğünüz gibi taşlar bu demiri bile büküp kırmış. Şu şekilde daha net görünüyor. Burada yıkılanlar var zaten. Şu tarafa da bayağı yıkılan moloz parçaları var. Şurada gerçekten inanılmaz bir yıkım olmuş. İnanılmaz. Evet Eysel'cim, sen bu Antep'teki deprem hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, çok korkutucuydu.
Ben yattayken sen beni kaldırdın hatta.
Evet, öyle oldu.
Canımı bir nevi sen kurtardın, öyle söyleyebilirim.
Ya estağfurullah, o kadar değil de işte. Ya uyandırdık en azından.
Motorlu geliyor. 2033 yıl olduğu zaman bundan 10 yıl sonra bu depremin yaraları zaten büyük ölçüde sarmış olacak da.
Evet.
Yine de biz bugünleri unutmayız, değil mi?
Yani tabii ki. Her gün deprem olmuyor sonuçta.
La yavrum, ben videonun başından beri niye İstanbul ağzıyla konuşuyorum bilmiyorum ki.
Ne bileyim Rafık, sen sabahtan belli bari. Yok ne oldu, şu oldu, bu oldu. Sen hani gidip abo
Neresi?
Ama
Oo, şuradaki sokak yıkılmış. Gel oradan gidelim o zaman. Şuradan inelim.
Yürü.
Oradan gidelim. Evet, bir tane sokak yıkılmış. Orada sokaktaki ev. Şimdi detaylıca bakacağız. Burası Antep'in en eski mahallelerinden birisi. Kalenin o taraf. Depremin yıkıcı etkileri bulunabiliyor maalesef.
Alo.
Bir bisikleti geçiyor.
Aleykümselam.
Markasını okuyamadım.
Vallahi ne yapalım?
Killer Miller bir şey. Wheeler'mış, Wheeler. Öyle yani. Yıllar geçse de insan bugünleri asla unutmayacak. Çünkü depremin gerçekten yıkıcı etkileri bulunuyor. Ya bu anlarda kaydediyoruz ki unutmayalım. Ben şu an 26 yaşıma girmek üzereyim. Yani 36 yaşıma, 40 yaşıma geldiğim zaman da bu Antep'in yıkıldığı, hasar gördüğü anları, şu evlerin yıkıldığı anları unutmayayım diye. Bakın gördüğünüz gibi Alleme Göleti şöyle buradan akıp oralara doğru gidiyor. Naip Hamam var burada. Burada kebapçılar falan. Burası Antep'in bayağı bir turistik bölgesi. Ben bir şekilde size bu durumu, Antep'teki Antep Kalesi'nin yıkıcı durumunu bir nebze de olsa anlatmaya çalıştım. Bakın şurada da hasar olan evler var. Dökülmüş. Buraya da geldik. Burayı da detaylı göstereyim ben size. Sonrasında videoyu kapatırız. Burası da Masal Parkı'nın hemen ilerisi. Gördüğünüz gibi Gaziantep Mutfak Sanatları Merkezi'nin hemen çaprazında bulunan bir bina maalesef depreme dayanamamış ve yıkılmış. Yani diğer binalara bakıyorum. Ne bir çatlak var ne bir şey ama bu bina yıkılmış. Demek ki yapılırken malzemesinden ne kadar çalınmışsa artık bilmiyorum. Maalesef yıkılmış. Allah yardımcılar olsun yani, başka diyeceğim bir şey yok. Allah herkesin yardımcısı olsun. Şu anda bir bebek canlı olarak kurtarıldı, çok şükür. Canlı olarak kurtarıldı. 38 saat sonra.
Çocuklardan ikisinin de 1,5 yaşlarında olduğunu bilgisini biliyoruz. Amine Elçin, Ahmet Eray 1,5 yaşında ve şimdi ambulansa atacak. Yavaş yavaş da bu tarafa getiriyor. Sağlık ekipleri tarafından da gerekli tedavisi yapılacak. Bugün şu anda
Bravo, bravo, bravo.
Büyük battaniye. Büyük battaniye. Arkadaşlar biraz geriye çıkalım. Gelmeyin hocam. Lütfen. Geriye çıkalım. Şunları geriye alalım. Geriye alalım. Geriye çık. İyiler kardeşim. İkiz kardeşler. İkiz, ikiz, ikiz. 1,5 yaşında.
Yeniden deprem oluyor, yeniden deprem oluyor. Sakin olun, sakin olun. Tamam, sakiniz, sakiniz. Artçı bir sarsıntı
Burayı da boşaltın.
meydana geliyor.
Çık, çık, çık. Dikkat edin. Sakin.
Artçı bir sarsıntı oluyor. Burada bir cam pazarı var. Bak, bekliyoruz. Şu yokuşun tepesindeki evde oturup da bir de buranın en üst katında oturunca var ya, öf. Gör o zaman şenliği. Deprem olunca aynen orada kimse kalmam zaten. Ama orta katta bir kişi oturuyor. Onu gördüm bak. Orta katta biri oturuyor. Onu gördüm işte. Gün boyunca dolaşan Veysel Bey yorulmuş bir halde. Ebesi sikilmiş bir halde. Şu an Etiler Camii'nin önündeyiz. İtimat taksi az önce geçtik. Hafif yokuş var. Buraya tırmanıp Çamlı'nın sonundan Yaşam'a doğru, oradan da eve doğru gideceğiz. Gönül isterdi ki bir otostop çekelim ama hem otostop çekme cesareti gelmedi bize. Hem de ne bileyim yürümek istedik. Bu bakımdan böyle yollara döküldük yani. Maalesef abim de pek sohbet etmiyor. Yol boyunca hep ben konuştum. Niye böyle bir tavır takınıyor onu da anlamıyorum. Evet, Gaziantep'te yatsı ezanı vakti şu an. Bu otobüs her zaman burada. Fabrikadan servise çıktığımda da servis burayı kullanınca bu otobüs 7/24 burada. 40 plakalı. Kırşehir plakalı. 40 numara Kırşehir'in plakası ha. Bileyim mi?
Ya bir şehirde bir vakit yaşayınca oranın plakasını da öğrenin işte. Edessa Tur. O otobüs de dolu la. Vay, otobüs de dolu. Neyse. Duran kömürün karşısında bu videoyu bitirelim. Hiç kimse evinde yok. Çok tek tük insanlar evinde. Demek ki neymiş? Herkesin bir bağı, köyü, bahçesi varmış. Arabası varmış herkesin. Bizden başlayın. Bir bizimki yok. Neyse, iyi geceler. Gaziantep Gündem Güzelvadi Mahallesi 28. sokakta ikamet eden komşumuzun kendileri camide kalıyordu. Dün gece evlerine hırsız girmiş. Televizyonlarını, 20 milyarlık paralarını, her şeylerini alıp gitmiş. Güzelvadi Mahallesi 28. sokak camide bulunan, camiye sığınan komşumuzun dün gece evine hırsız girmiş. Televizyon, para mara ne varsa her şeyini alıp gitmişler. Olay yeri incelemede, parmak izi çalışmaları incelemede bulunuyorlar. 25 Aralık İlkokulu'nda izdiham. İzdiham da Yaşam Hastanesi önünden kruvasan dağıtımı. İzdiham.